Arkadaşlar, ben Burak Kılınç. Sizlerle bugün mor lahananın P H değerinden e, asitli maddelerin rengini çıkartacağız. Bana lazım olan malzemeler limon kabuğu, karbonat, kahve ve biraz da üzüm sirkesi aldım. Şimdi siz beş tane altı tane de çekebilir, alabilirsiniz madde. Ben dört tane aldım. Şimdi öncelikle bu mor lahanaları alıp sıcak suda yaklaşık bir yarım saat bekletmeniz gerekiyor. Ben önceden bekletmiştim. Böyle suyu bu şekilde görüyorsunuz. Bir tane de göstereyim size. Şu şekilde rengi yavaştan beyaza doğru gelecek. Şimdi öncelikle bütün bardaklara böyle dolduralım. beş bardak aldım ben. Yarıya kadar dolduruyorum. Bu birinci bardak. Bu iki. Bu üç. Bu da beşinci bardak. Şimdi hepsini yarı yarıya doldurdum. Renk şu şekilde olacak. Mor ve mavimsi bir şey ama mora daha benziyor. Hepsini doldurdum. Şimdi bir tane bardak alayım. Böyle. Şimdi buna öncelikle bir limon kabuğu koyalım. Bir tane alıyorum. İçine koyuyorum. Bir oldu. İkinciyi de koyalım. Tamam. Şimdi bir tane bir kaşık alayım, karıştırayım. Şimdi de limonları çıkartabilirim. Gördüğünüz gibi limonun P H değer rengi biraz daha açık mor oluyor. Böyle bir renkte böyle bir renge dönüştü. Görüyorsunuz. Bu limon. Limonu da bir tane önüne koyalım böyle. Şimdi ikinciye alalım. Bunu da yerine koyayım ben. Tamam. İkinciye de kahve koyalım. Kahveden bir kaşık, bir buçuk falan koydum. Kaşığıyla karıştırıyorum.
Çok fazla karıştırmamıza gerek yok. Ve gördüğünüz gibi böyle bir renk oluyor. Bu da kahverengi. Bakın aradaki fark. Bu mordu. Bu kahverengi oldu. Bu da kahve. Kahve de şöyle koyayım. Şimdi üçüncü bardağımıza da sirke koyalım. Sirke içine birazcık koyuyorum. Tamamdır. Bu da pembemsi bir renk oluyor. Azıcık karıştıralım. Tamam. Böyle bir renk. İşte böyle. Gördüğünüz gibi aradaki fark bu. Buna da bunu koyalım. Bir tane daha alıyorum. Bu da sonuncusu. Buna da karbonat koyacağız. Bir kaşık attım. Bir buçuk falan oldu. Bunu da hemen karıştıralım. Tamam. Bu da mavi oluyor. Şöyle. Bu mordu. Bu mavi oldu. Karbonat da maviymiş. Şimdi öğrenmiş olduk hepsinin renklerini. Mavi gördüğünüz karbonat. Pembe üzüm sirkesiydi. Kahverengi kahve görüyorsunuz. Ve mor da limon kabuğuydu. Böylece mor lahananın suyundan P H değerinin çıkarıldığını öğrendik. Bugünlük videomuz bu kadar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay.